Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sibil Çetinkaya ile alışveriş günü ilan ettik. Bakalım neler alacağız. Bugünümüzü nasıl geçireceğiz? E ne de olsa en büyük terapi alışveriştir.
Herkese merhaba, Mert'in kanalına hoş geldiniz. İnanamıyorum, kanal açtığına inanamıyorum.
Kanalı açtım arkadaşlar.
Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım ve derev.
Woohoo!
Deklaralarını giymişsin. Ben hala giymedim.
Evet, yine giydim.
Sana verdiğim sözü tutmadım.
Bir şey olmaz.
Cezalı mıyım?
Senin montun güzelmiş ama.
Hayır, asla değilsin. İstediğin zaman gelebilirsin. Kanala hemen abone ol.
Şimdi alışverişteyiz Sibil'e çünkü yeğenine.
Hediye bakıyorum. Bulamadım, delireceğim. Kendime bu arada hediyem hazır, şimdi alacağım gidip biraz.
Bu arada ben gelir gelmez ne dedim biliyor musun? Çocuk reyonu nerede? Asla bilmiyorum nerede olduğunu. Koca binada.
Ne yapacaksın ki? İşin yok ki burada.
Bu arada sana bayıldım.
Aa, hiçbir şey yok.
Ayakkabıların ne?
Şey mi, direkt şu mu acaba?
Wow, çok güzel. Moda programına hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Jean'in ne?
Bu Zara ya üstüm.
Zara.
Bu latest thing.
Latest Thing. Masken?
Maskem hip mask.
Hipmez. Evet arkadaşlar, Sibil'e on üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
Arkadaşlar moda... Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bugün kendime puan vermiyorum çünkü evden böyle hani şey çıkış bu. Hemen çıkış.
O zaman kamerayı biraz sana vereyim. Nasıl çekilir bana öğretmek ister misin?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Öncelikle Mert, kamerandan memnun musun?
Yo, ben şu an çok memnunum.
<laughs> Bir şey diyeceğim size.
Kanalımın ilk videolarından birisi sen olacağın için etkileşim üstüne etkileşim kazanacağım.
Yani teşekkürler. Bir şey diyeceğim, şu an benim takipçilerim de bunu izliyordur. Arkadaşlar Allah sabrını vermiyor bu sıcakta. Çok fenayım ya. Bu arada montumla geziyorum ki hani alışveriş yaparken uğraşmayayım taşımaya diye.
Peki sana kamerayı çevireyim mi? Hayır, şu şeyi.
Ben biliyorsun ama ne güzel şu tutacağına. Arkadaşlar bu maske falan. Bu arada kaşlarımın güzelliğini konuşmak istiyorum.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Bugün neler almayı planlıyoruz? Alışverişi kimler için yapacağız?
<laughs> Falan dermiş.
Bu aralar çok magazinselsin yoksa?
<laughs>
Yok.
Arkadaşlar bunları sonra konuşalım.
Tabii ki benim kanalımda böyle insanları kıracak veya
Evet. Kıracak hiç değil canım. Ne kırması estağfurullah ama.
ya da başkalarını üzecek videolar olmayacak. <laughs>
Falan bir anda şu mu acaba?
Kimler için alışveriş yapacağız?
Alışveriş. Şöyle bir kere anneme babama zaten ben onları seçtim. Kendim için öncelikle. Kendiminki hazır, gidip alacağız birazdan.
Bu arada Sibil her zaman eli dolu her yere giden bir tiptir yani. Hani şey gibi aslında biraz böyle çingene çadır gibiyiz. Ben de öyle bir tipim.
Tabii canım, ben full.
Sürekli birilerine bir hediye veren, alan, değil mi?
Bir şey alma. Ay evet, çok tatsız bir şey arkadaşlar. Ben hediye şu almayı bir yerde seviyorum. Daha çok biliyorsun vermek. Çünkü niye? Verince kendini güçlü hissediyorsun. Canım bak ne güzel bir şey aldım, mutlu oluyor oluyorsun.
Derev sessiz olur musunuz bu arada?
Ben mesela annemlere falan hediye aldığımda arkadaşlar direkt şu var bende. Kendi paramla size aldım hissi.
Gelsene sen de yanıma. Peki dereve hediye aldın mı?
Onu seviyorum.
Bana almamış.
Biz biraz önce konuştuk onu da.
Bana <laughs> biz öyle biz birbirimize hediyeyiz falan.
<laughs> Saldık birbirimizi biz.
Sen tabii bütün deklaralarını onun üzerine giydiriyorsun ama ondan sana...
<laughs>
Tabii tabii.
Hı.
De biliyorsunuz Derev Clara'nın mankeni benim.
Aynen öyle. Ben.
Ya bu da evet K K, bu da Kankalyon'un. Biz böyle arkadaş kıyafetleri giyerek aslında hiç alışverişe çıkmayabilir.
Aynen aynen.
Şu an bu videonun sonuna geldik çünkü arkadaşlarımız çok yetenekliymiş ve onları <laughs> gerek yok.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben Mert'e sürekli olarak böyle Mert kanal açman lazım. Tam o adamsın falan. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazsanıza. Senin enerjin var çünkü.
Evet, enerjim var. Bir de sürekli şehri geziyorum.
Evet.
iki bin yirmi birde en çok sahip olmak istediğin üç şeyi söylesene.
Direkt böyle anlamlı bakışlar atıyor ya.
Ben söyleyeyim mi? Ben bol bol seyahat edebilmek istiyorum.
Söyle. Evet.
İkincisi, kalan on kilomu vermek istiyorum. Üçüncüsü, hayatımda yeni ama güvenilir, yeni enerji, yeni ruhlar istiyorum.
Ben zaten bence iki bin yirmi bire çok güzel bir giriş yaptım. Bütün böyle hayatımdaki hani, ne bileyim bence hepimiz hayatımızdaki negatiflikleri attığımız bir sene oldu. Çok zor bir seneydi hepimiz için ya.
Evet.
Arkadaşlar yani bir kere hani bir anda oldu ve biz Covid dönemine girdik. O psikolojimizi bozdu yani. Ben bir kere bol bol gezmek konusuna kesinlikle katılıyorum. İlk, ilk gitmek istediğim yerde New York'a falan çok gitmek istiyorum.
Seyahat vlogları çekelim senle bahar aylarında. Beraber gideriz. Biz çünkü ablasının doğumuna gitmiştik.
Çok istiyorum. Ben New York'taydım aynen. Sonra siz gibi vardınız.
Evet.
Derevlerle buluştunuz. Ben gelemedim o buluşmaya.
Defileye gitmiştik. Raisa Vanessa defilesine gitmiştik.
Aynen.
İnanamıyorum, yıllar geçiyor. Bu arada Sibil benim kaç yıllık arkadaşım?
En eskilerden benim.
altı yedi yıl falan oldu, daha fazla.
Daha fazla bile olmuştur. Benim daha Instagram'ım yoktu ya.
Sibil bu kadardı arkadaşlar. Sibil bu kadardı.
Benim daha Instagram'ım yoktu. Hatta sen hatırlıyor musun? Yelda'nın doğum günü ilk biz beraberdik. yirmi dokuzda.
Evet.
O zamanlar tabii ben küçüğüm biliyorsunuz daha böyle yani on dokuz falanım. Öyle bir şey.
Evet, benim eventlerime gelirdi. Peki eğlenmeyi, dans etmeyi özledin mi?
Aynen. Felaket özledim de ben zaten biliyorsunuz dansa gittiğim için. Bu arada ki sen de geldin.
Peki bu arada bir şey söyleyeceğim. Daha...
Onun da linkini buraya koy. Senin geldiğin videolar.
Evet.
Dilan'ın ve benim bakın şurada yorumlarda.
Peki bir şey daha sormak istiyorum.
<laughs>
Aşk güzel şey mi? Ben aşık olmak istiyorum iki bin yirmi birde.
Aşk güzel bir şey. Vallahi Allah herkese aşk nasip etsin.
Olur muyum sence? Bana nasip edecek mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle edecek ama sen şöyle aramaman lazım. Aramadıkça çıkıyor karşına. Ben buna inanıyorum.
Biz bayağı şu an e, Esra Erol'a falan bağladık değil mi yani?
Deep conversations. Yani aşkı aramayın arkadaşlar, çıkıyor.
<laughs> Müge Anlı. Bu arada biz Beymen'e geldik.
Bir çaktırmadan.
Beymen'de şeyi sordum. Çocuk reyonu nerede? Yani reyon değil burası, bayağı bir bölüm ama asla bilmiyormuşum. İnanılmaz şeyler var şimdi.
Bu arada burada yemin ediyorum Mert, <laughs> siz ne kadar güzel ayakkabılar falan diyorum. Leo'ya ben bıraksanız her şeyi alırım. Tutuyorum kendimi. Canım geç.
Şimdi biz alışverişe devam ediyoruz. Ay iki yaşındaki bir çocuğa da üç bin liralık ayakkabı bilemedim.
Üç falandır bu ya. Yani bence birkaç tane alırsın hevesin gitsin diye.
Yeğenine değer diyorsun. Sen harcar mısın?
Ben yeğenime bu arada biliyorsunuz hep en güzel şeyler. Teyzesiyim ya ben. Hani teyze hep en güzelini en pahalısını alır.
Evet.
Aradığım hiçbir şeyde beden bulamadım. Yapacak bir şey yok. Birazdan geri geleceğiz buraya, haberin olsun.
Peki iki bin yirmi birde en çok gitmek istediğin tatil şehirleri neler?
New York, Londra gerçekten Allah'ın emri gibi bir şey benim için. En çok onları istiyorum. Ondan sonra ne istiyorsam alırım tabii ki.
Belki bana da bir hediye alır, bilemez. Karşılıklı. <laughs> Şimdi erkek reyonuna doğru gidiyoruz da erkek reyonu no no no. Ne kadar çok ürün kalmış. Harika gözüküyor. Ben kendime bir şey seçeyim. Sizce ne seçsem? Sizce ne seçsem ve Sibil'in önüne koysam? Böyle renkli bir şey almak istiyorum. Wow, çok güzel değil mi? Çok renkli. Sibil bunu beğendi. Mert bunu beğendi.
All Saints'e bakalım bence.
Ha, All Saints babasına gidiyoruz. Babanın adı neydi Sibil?
Erman.
Erman. Erman abimize hediye bakıyoruz.
Biliyorsunuz benim babam iyi göbekli bir baba olduğu <laughs> için bu arada.
<laughs>
Hani şu direkt. O yüzden kalın kazak falan unutun. Direkt bitiş olmalı. Önü açık bir şeyler olmalı.
Hayatında vazgeçemediğin üç insanı söylesen ailen dışında. En sevdiğin arkadaşlarını saysana.
Oha çok zor bir seçim. Yelda Yasemin, Azra, Mina. Ay bu kadar galiba.
Peki iki bin yirmi birde gitmek istediğin bir tatil destinasyonu söyle.
Vazgeçemediğim.
Hayalinde olan.
Kesinlikle işte dediğim gibi New York, Londra. Bu arada Hindistan'a bir daha gitmek istiyorum.
Hindistan'a gideceksin.
Beni inanılmaz etkilemişti.
Oradan vlog çekmiş miydin?
Gitmiştim. Çekmiştim, inanılmaz bir vlogdu. Ama bir daha bir deneyimlemek istiyorum onu. Bir de Tokyo.
Ha, Japonya. Çin'e gitme ya.
Hmm, herkes inanılmaz diyor arkadaşlar.
Ben Çin'e gittim. Herkes geri geri koşuyordu biliyor musun?
Öyle mi?
Lobları, beyin lobları tersten çalışsın diye.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Evet, gerçekten. Ters koşarak aslında vücudun hep alışık olduğu bir şeye karşı koyuyorlar. Onun için hiç yaşlanmıyorlar, anladın mı?
Aa, felaket.
Geri geri koşuyorlardı Çin'e gittiğimde. Doya doya moda programı gibi oldu değil mi?
Merhabalar efendim.
Mesela mavi jean hayatta ben giyemiyorum. Ben koyu renkte daha iddialıyım.
Mesela Mert sen böyle bir şey giyer miydin?
Yani ben öyle bir şey, bu kazak beni ısırır.
Şu ısırır anladım.
Evet, ısıran cinsten. Hart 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 falan.
<laughs>
Ben de aksesuarcıyım biliyor musun? Ayakkabı veya beni çantayla kandırabilirsin.
Ha, anladım. Bu arada Mert biliyorsun simsiyah giyiniyor zaten.
Evet.
Ben seni yani böyle lacivert bir kere gördüm. O da Benjamin'in bir tane bir şeyini gördüm. Şu an bir de içinde var ince lacivert bir şey.
Senin gardırobunun vazgeçilmezi ne?
Ben rengarenk.
Peki en vazgeçilmez şeyin nedir?
Ben en vazgeçemediğim jeanlerim herhalde. Ben jean hastasıyım.
Sen yüksek bel jean seviyorsun değil mi?
Yüksek bel full. Ben daptar bu sene giyinemem. Bir de zaten bence dar jean'in modası birkaç marka dışına geçmek üzere.
Peki bir çantanı gösterir misin? İçinde neler var çantanın?
E, gel açalım.
Bakabiliyor muyuz? Evet, Sibil'in çantasını karıştırıyoruz.
Hadi gelin buradayız.
Bayılıyorlar böyle videolara.
Aynen.
Evet.
Bir cüzdan.
Cüzdan bereket demektir.
Kolonya.
Kolonya.
Hatta sıkalım. Oh mis gibi ha. Vereceğim sana da birazdan bunu.
Aa, bu da senin kameran.
Evet benim ha vlog kameram bir kere kesin.
Evet. Tam vlog kamerası.
Sonra dinlendirici gözlüğüm var.
Kendi vlog kameranda da Mert'in kanalına abone olun diyecek misin?
Biliyorsunuz. Herhalde şimdi diyeceğim birazdan sana çekeceğiz.
Beni de çekeceksin. Oley.
Bir şey diyeceğim bu da şey için bu arada biliyorsun. Sadece şov. Böyle blue light'ı kesiyor sözde.
Şov yapma, şov yapma, şov yapma, şov yapma.
Şu benim dünyadaki en sevdiğim rujum.
Bu arada ayakkabılarımla senin, senin çanta.
Ay Mert ben şimdi ona bakmaya gidiyorum. Bir şey diyeceğim sana dedim ya kendime hediye alıyorum diye. Bunun yeni kadın çim botu ve ben yaklaşık dört aydır falan bekliyorum onu.
Evet.
Şimdi gidip ona bakacağım Prada'da.
Gidip bakalım beraber aşkım herhalde.
Gelirsin benimle. Bir parfümüm şöyle, ben parfümlerimi şöyle şeylere dolduruyorum.
Ha, minik şey kızlar, bu tüyoları alın.
İnanılmaz bir, bir tane parfümüm var.
Sen iyice hayatı minimalleştirdin aslında.
Tabii direkt şu. Yani biri geldi. Ve bu hareket.
Harikasın.
MAC'in şöyle bir ruju var.
Evet arkadaşlar, link verirmişim ben şu an değil mi?
Nude renkler.
Bir şey der mi?
Aynen swipe up.
Swipe up. mister Swipe Up'tan adım mister Vlogger'a geçecek.
Ha, kaş kalemim ya. Bir şey diyeceğim, kaş kalemim zorundayım. Benim dünyada en vazgeçemediğim şey kaş
Arkadaşlar şu an bu kadar detayı Sibil'in kanalında bile göremezsiniz.
kalemi. İkisi de renk.
Ay bütün çantayı döktük. Hadi, hadi biz Erman abiye kıyafet bakmaya devam edelim.
Devam et.
Bir kız çocuğu erkek reyonundan giyinir mi? Bu sorunun cevabı Sibil Çetinkaya verdi.
Bir şey diyeceğim, ben bazen o kadar zorlanıyorum ki şöyle erkeklerimde daha çok şey buluyorum. Mesela bu benim çok ben bir şey bu.
Çok güzel. Ne bu, All Saints mi?
Evet. Okey değil mi bu?
Çok hoş, aşırı.
Ben o kadar siyah giyiniyorum ki burada mesela şu griler falan yani bana olmuyor ya. Hani şu güzel ama içine full siyah giymem gerekiyor. Ama bununla böyle bir hani orman evi, böyle bir dağ evi, anladın mı?
Hani şey böyle aynen.
Böyle bir şömine başı.
Tabii.
Peki dans videon falan çektin artık her şey. Sen bir dansçı oldun bayağı başımıza.
Sorma be. Sen de geldin gördün o zaman.
Ama Sertan'la zaten Ömer çok tatlı hocalar.
Nasıl bir şey Sertan? Çok bayılıyorum.
Dans Fabrika ekibine aşığız.
Ben de.
Gerçekten.
Şöyle bir sıkıntı var. Bir erkeğe, babana veya bu erkek arkadaşın olur. Kime hediye alıyorsan al. En zor şeyi bir erkek kombinlemeyi beceremiyor arkadaşım.
Cidden ya.
Erkek gibi düşünmemek, işte siz kadınlarda öyle bir sıkıntı var.
Neden öyle?
Şöyle düşüneceksin. Mesela bu bana alabilirsin. Sıradan düz bir erkeğe de alabilirsin. Çünkü içinde siyah var, kahverengi ve beyaz var.
Beyaz.
Üç renkle de kombinleyebilir.
Bu arada ben erkeklerde boğazlı çok beğeniyorum. Şimdi aklıma geldi.
Erkeklerde giyimde en sevdiğin şeyler neler?
Bu erkek kombini şu an.
Boğazlı kazak.
Boğazlı kazak ama yakışana, bazı erkeklere de hiç gitmiyor yani. Boğazlı kazak. Ben böyle şık gömlek pantolon o modu da severim bu arada.
Takım elbise kafası sever misin?
Takım elbise değil, gömlek pantolon sadece. Ama bu arada şey, neyse dur şimdi. <laughs> Sneakerhead olması önemli.
<laughs>
Onun dışında böyle hani Golden Goose falan ben çok severim ya. Erkeklere çok yakıştırıyorum o markayı.
Aa evet. Şimdi gidip Golden Goose çekeceğim size.
İşte James Perse falan ya da böyle şey Common Project falan gibi böyle daha düz şeyler falan da olabilir.
Hmm, evet harika bunlar.
Hani düz şeyler okeyim. Nike kafası da olabilir yani. Yeter ki sadelikle o sneaker'lığı ayırsın ama mesela ben bir erkekte off-white ayakkabı beğenmiyorum.
Ben de çok fazla geliyor.
Çok fazla geliyor. Böyle hani cheesy duruyor.
Sibil'den Stil Tüyoları. Aa güzel program ismi olurmuş.
Aynen. Çünkü bu arada mesela benim tarzımda nasıl biliyorsunuz yani. Ya çok şıkım ya çok böyle spor ve Nike ve dans kıyafetleri falanım. Ya da böyle hiçbir yere gidemiyoruz.
Evet ama bu ara hiç kutlama da yok. Düğün dernek de yok. Onun çoğu süslü hallerini de göremiyoruz.
O yüzden full Nike'ım mesela bu aralar. Hani bir belki böyle iki üç bot yani arada. Böyle değişiyor moda göre yani.
Böyle de güzel. O zaman alışverişe devam ediyoruz.
Hadi.
Alışverişte karşıma Serhat Şen çıktı.
Aşkım, arayacağım seni, dur.
Kime alışveriş yapıyorsun? Kendine.
Amerika'ya gidiyorum.
Şaka yapıyorsun.
Aa, haberim var o detaylardan.
Los Angeles'a gidiyorum. Danla ile birlikte.
Evet arkadaşlar, şuna da bayıldım bu cekete. Artık yeni sosyalleşme alanımız neresi? A V M'ler. Benim bu üstümdeki de görüyorsunuz K K, sevgili Kaan Kalyon'un. Şu an herkes alışverişte. Yani artık kafeler, restoranlar bitti. Biz ne yapıyoruz? A V M'lerde, alışveriş merkezlerinde buluşuyoruz. En kötü bir tişört alıp eve gidiyoruz. Bak böyle ayaküstü sohbet alanları oluştu hepimiz için. Artık gece kulübü kalmayınca A V M'lerde dans. Çok iyi.
Monta döktük.
Hemen hallediyoruz.
Neyse dur bir dakika hallederiz.
Şunu benimkini sil, benimkini sil, benimkini.
Ee, Derya'cığım senden bir şey isteyeceğim.
Kahve döktük almadığımız şeyin üzerine. Şimdi ondan nasıl kurtulabiliriz çözmeye çalışıyoruz. Bu arada maskeler de tam gıdı kapatıcı.
Sana malzeme çıktı.
Nasıl geçiyor tüm gün? Evet, bana aynen malzeme çıktı.
Harika. O kahvenin dökülmesi sana şu anda malzeme.
Evet, eğer bir Derya tanıyorsanız Derya size umut oluyor.
Vallahi hemen çıkıyor.
Hayatınızı kolaylaştırıyor. Bu başkasının başına gelseydi şu an yanmıştık. Teşekkür ederiz Derya'cığım.
Evet, bir de hediyeniz.
Derev, bir şeyler soracağım sana. Yeni koleksiyonunu anlatır mısın?
Heh, hemen.
Ben giyeceğim. Bana da yolladın.
Evet, evet.
Rengarenk.
Yeni güzel, bayağı iyi gidiyor şu anlık.
Satışları nasıl gidiyor?
Ondan sonra yeni yazlık da gelecek bu arada çok yakında. Bekleyin. Daha çok böyle hani şu anda çok kötü bir dönemdeyiz ve çok gidecek giyinecek yerimiz çok olmuyor ya. Ben bunun aksine biraz daha renkleri kullanarak içimiz açılsın hani.
İçimiz açılsın koleksiyonu oldu bu resmen. Aynen.
Biraz öyle oldu hani.
Declara. Ben bayılıyorum ve koleksiyon bende var.
Tabii ki de bir hikayesi var ama hani anladın mı? Renklerle daha çok böyle modumuz yükselsin istedim yani açıkçası.
Harikasın.
Canımsın. Üstünde görmek istiyorum.
Evet, en kısa zamanda.
Tamam.
Ne iş pantolonu gibi oldu.
Öldüm şu an, ölüyorum arkadaşlar.
Beyaz yakalı pantolon oldu bu.
Bir şey diyeceğim ama çok güzel ceketle deneyecektim ama çok pis batıyor.
Ceketi de giysene Allah aşkına.
Gayet güzel duruyor ama arkadan. Bel ince, popo böyle harika fizik.
Derya.
Şu an gaza gelip.
Derya biliyorsunuz benim her halimi gördü böyle çıplak mutlak artık hak getire der.
Sen ya yakında bikini falan alabilirsin şu an kışın ortasında yani.
Tabii. Beğendin mi Mert?
Evet, çok güzel, bayıldım.
Arkadaşlar çoraplarım nasıl?
Arkadaşlar çoraplar için link vereyim mi?
<laughs> Çoraplar için kaydırın.
<laughs> Kullanılmış Sibil çoraplar için link.
Swipe up. <laughs>
<laughs> Bu kombini elbet bir yerde göreceksinizdir Sibil'i.
Ben bu modu seviyorum böyle. Bazen erkeksi de hoşuma gidiyor yani. Bunu illa böyle değil. Bu güzel siyah dar bir jean'e de olur. Siyah bol jean, etek.
Peki en büyük düşkün olduğun şey alışveriş mi? Tutkun ne?
Benim yemek yemek kesinlikle.
Yemek yemek mi? Alışveriş mi?
Bir yemek yemek, iki alışveriş. Bu arada ben üç sene önceye kadar yani bu bloggerlık hayatımdan, influencerlık hayatımdan önce her şey benim için ablam ve annem alırdı. Biz evde onlardan ne alıyorsam ben onlardan full yürütmece. Şimdi ben alıyorum artık full.
Ben siyah olan her şeye bayılıyorum. Siyah pantolon, siyah tişört. Ama siyah tişörtlerimi özel olarak yaptırıyorum Nisse markasına. Çünkü benim vücudumun kalıbı bir ilginç. Yani her tişört olmuyor. Siyah pantolonda da bazen çok zayıfsam H and M'den kız reyonundan bile alabiliyorum. Beymen'den de geldiğim zaman yani böyle lüks markalardan çanta ve aksesuar ayakkabı manyağıyım. Çünkü onlar böyle hani ayak numaran hiç değişmiyor ya. Hani bedenin değişiyor, kilo alıyorsun on on beş kilo. Bir de ben inanılmaz kilo alabiliyorum. Ama ayakkabı öyle bir şey değil yani. Ayağım kırk üç numara ve her zaman kırk üç giyiyorum. Çantada görüyorsunuz aksesuar yani olayı benim için inanılmaz. Bir de bana dedi ki yani bu vlogger arkadaşlarım sağ olsun Mert'cim mutlaka ya ayakkabı poşetine koy ya da böyle büyük çantalara al. Bunların içinde taşı dediler. Yani resmen vlog kamerası için bu Bottega çantayla geziyorum. Neyse çok konuştum, ben arkadaşıma dönüyorum çünkü bugün onun alışveriş günü. Ya senin yerin çok küçük ama bu çocuk reyonu gibi. Taksit yapar mısın alışverişlerinde?
Yok ya. Onu ben genel, ya şöyle benim babam şey derdi hep.
Direkt tek çekim.
Daha zararlı çıkarsın derdi.
Evet, çünkü taksit miktarı kadar biliyorsun bir e, faiz vade koyuluyor.
Yani aynen. Evet yani taksit yapacaksam almam. Bazı şeylerde bence yapmak da lazım ama ben genelde tek çekimciyim. Kafam rahat etsin.
Zaten ben küçük alışverişler için söylüyorum.
Kafam rahat etsin.
Yani tabii ki büyük şeylerde hepimiz yapıyoruz da küçük.
Tabii canım aynen. Yani kafa rahatlığı açısından bitsin gitsin.
Ben de çünkü önümüzdeki ay ne olacağımı bilmiyorum ya.
Ne ödeyip tabii canım. Bu, biz tamam çok güzel her şeye sahibiz ama bu dünyada giderken hiçbir şey bizle beraber gelmiyor.
Gelmiyor hiçbir şey.
Bunun kıymetini bilerek şey yapmak lazım.
Aynen, aynen. Başka bir mağazaya da gidiyoruz.
Ben dikkat ediyorum.
Bu arada bitmedi. Çünkü benim ayağımdaki ayakkabıları görünce bunun kız modellerinin geldiğini öğrenmiş ve biz hemen Prada'ya geçiyoruz.
Evet ya ben evet geldi geldi. Ona bir bakacağız hemen.
Evet, Sibil'in o meşhur lafı var ya, Allah sabrını veriyor.
Tam
Ben online alışverişin kıymetini anladım.
yemin ederim ben de arkadaşlar.
Gerçekten bizim swipe up'lar ne kıymetliymiş ya. Evde otururken alışveriş yapmak dediğin şey aslında çok kolaylaşmış.
Çünkü çok bekliyorsun. Bir de şimdi yılbaşı ya herkes bir şey alma peşinde.
Evet ya, bu yılbaşı süreci her zaman böyle. Bence koronada bir yavaşladık aslında.
Aynen öyle. Tabii. Tabii canım aynen öyle.
Ee, tabii ki bütün mağazalar çalışan sayısını da azalttı. Onun için böyle bir şey var.
Bakalım Sibil neler beğenmiş.
Buna bayıldım. Bu arada bir tık ayağımdakine çok benziyor.
Evet işte. Evet evet benziyor.
Ama farklı.
Ama cepli olması çok güzel.
Aynı ama farklı.
Topuğu da çok iyi bence bu arada, kalındı.
Çok kalın.
Peki başka kimlerle alışveriş yapmaya gitmemi istersiniz diye genel bir soru sorayım. Çünkü bu alışveriş işi çok seviliyor. Sibil de gerçekten ben hem giyimini hem tarzını en beğendim. Onun için ilk alışveriş konusundaki konuğum o olsun istedim. Böyle konuklu güzel oluyor. Hem röportaj tadında oluyor.
Tabii canım, bu arada çok mantıklı bir.
Evet, hem de bayağı konuştuk. iki bin yirmi birdeki hayallerini bile sordum Sibil'in. <laughs> Ben bu arada erkek reyonuna bir gidiyorum.
Aynen öyle.
Bakalım erkek için ne var? Benim aklımın kaldığı ürünlerden biri. Hemen göstereyim. Ya keşke Prada bu vlog kameraları için bir çanta çıkarsa arkadaşlar, değil mi? Mesela şu benim kameram için olabilir. Ya da gerçekten ayakkabımın kenarına bunu koyabilsem. Şöyle o kadar güzel olur ki. Erkekte en yeni ne var? Aklımın kalabileceği, kendime iki bin yirmi bir hediyesi alabileceğim. Bakın. Keşke kameram sığsa. Bu renk de ben hiç değil. Ha, siyah da var aşağıda. Ha, bu erkek için mi bu çanta? Çok iyi. Evet. Fiyatını öğrenebilir miyim?
on üç bin altı yüz.
on üç bin altı yüz alacağım bunu. Çok beğendim. Kendime iki bin yirmi bir hediyesi alacağım. Çünkü en favori parçalarımdan biri oldu. Bu çanta erkek içinmiş arkadaşlar. Siz her ne kadar böyle erkek modeli mi olur deseniz de ben çok beğendim. Ne diyorsunuz? Alsam mı, satsam mı dermiş. Sibil'le bir alışveriş günlüğü oldu bugün.
Evet arkadaşlar. Alışverişin en güzel kısmı bence bu ayakkabı oldu.
Ay ikimiz de. Aynen, ikimiz de çok güzel Prada'dan çok güzel şeyler aldık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım bu videodan çok keyif almışsınızdır.
Sizi seviyoruz. Bu arada bir şey diyeceğim.
Sizi çok seviyoruz.
Arada böyle sinirli anlarımız olduysa kusura bakmayın. Çok sıcak, ne yapalım?
Evet, aşırı sıcak ve üstümüz kat kat kat. Bende üç kat var. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. iki bin yirmi bir yılı sizin yılınız olsun. Allah sabrını zaten veriyor. <laughs>